Sizlerle bugün e, bu motifimizin yapımını anlatacağım. Altıgen motifimiz, böyle ortasında da fıstıklarımız var. Şu an iki renk çalıştım. Şimdi bu renkle yapacağım. Tığım iki buçuk milim. Hemen yapım aşamasına başlayalım. Öncelikle beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. İlk yaptığım zincirin başına batıyorum ve bir, iki zincir çekiyorum. on iki adet ikili çıkardığım trabzan yapıyorum. bir, iki. Zincirle beraber şu an iki trabzanım oldu. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki adet ikili çıkardığım trabzanlar yaptım. Şimdi ilk yaptığım zincirin iki adet zincir çekmiştim. İkincisine batıyorum ve sabitliyorum. Orta kısmı bu şekilde. Şimdi fıstık yerlerini yapacağım. Zincir çekmeyeceğiz. Hemen şöyle ipimi uzatıyorum. Az önce batmış olduğum yere yeniden batıyorum. bir, iki ve üç. üçte çıkardığım fıstıklar yapıyorum. Bu şekilde. iki zincir çekiyorum. Ve hemen trabzanımın başına batıyorum. Yandaki trabzanımın iki, üçte çıkardığım fıstığımı tekrar yapıyorum. Bu şekilde. Yine iki zincir, hemen yanındakine bir fıstık daha yapıyorum. on iki adet fıstığım olacak.
ve üç. Tekrardan bir, iki zincir. Hemen yanındaki trabzanımın boşluklara da batabilirsiniz. Bir fıstık daha. Toplamda on iki adet fıstığım olacak. iki zincir çektim. Yine sıradaki yere bir, iki ve üç. Bu fıstığımı da topluyorum. bir, iki zincir, iki, üç de sardığım fıstığımı topluyorum. Tekrar iki zincir, tığımın başına doluyorum. bir, iki ve üç. Fıstığımı yapıyorum. bir, iki zincir, bir, iki, üç de sardığım fıstığı topluyorum. bir, iki zincir. Tekrar sıradaki, ister trabzanın başına batın arkadaşlar, ister ara boşluklara batın, fark etmiyor. Toplamda sadece on iki fıstığımızın olması gerekiyor. Yine iki zincir, iki, üç de sardığım fıstığımı topluyorum. bir, iki zincir. Yine üçte sardığım fıstığımı topluyorum. Hem çok kolay bir model, yeni başlayanlar için de güzel ve basit bir motif. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. iki zincir çektim. Ve ilk yaptığım fıstığın başına tekrar sayalım. dört, altı, sekiz, on, on iki, tamam. İlk yaptığım fıstığın başına ipimi bu şekilde kaydırma yöntemiyle sabitledim.
Şimdi şu <clears throat> ikinci kısmı yapacağım. <clears throat> Tekrar kaydırma yöntemiyle yan tarafa geçiyorum. Buraya iki zincir çekiyorum. Buraya ikili iki adet zincirimle beraber trabzan yaptım. İki zincir. Aynı yere tekrar ikili trabzan yapacağım. İkili çıkardım, trabzanımı yaptım. Zincir çekmeden başına doluyorum. Hemen yan tarafa boşluğa ikili üç adet trabzan yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi köşe yerlerini yapıyoruz arkadaşlar. Tekrar zincir çekmiyorum ve bir köşe daha yapıyorum. iki trabzan, iki zincir. Aynı yere iki adet daha trabzan yapıyorum. Bu şekilde. Bir ikili, bir üçlü, köşeler için ikili. Sadece ortalarda üçlü trabzanlarım olacak. Yine üçlü, sıradaki boşluğuma üç adet ikili trabzan yapıyorum. Yani iki de çıkardım. Zincir çekmiyorum. Hemen yan tarafına bir köşe daha yapıyorum. iki, bir, iki adet zincir, aynı yere iki adet ikili trabzan. Zincir çekmiyorum. Hemen bu kısmı üç adet, yanlış oldu. üç adet ikili trabzan, bir, iki ve üç. Bir köşe bir orta, bir köşe bir orta şeklinde bu kısmımız da bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. <coughs> Şimdi yeni köşemi yapıyorum. iki adet trabzan, iki zincir, aynı yere iki adet ikili trabzan. Başına doluyorum, zincir çekmeden yan tarafa üç adet ikili trabzan. bir, iki ve üç. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar gelelim.
Şimdi bir köşe daha yaptıktan sonra üç adet trabzan yapıyorum. İkili çıkardım. iki ve üç. Zincir çekmeden ilk yaptığım zincirimin başına ipimi sabitliyorum. Şimdi bir zincir çekiyorum. Şu üst kısmını, yani sık iğne olan kısmı yapacağız. Aynı yere yeniden şu şekilde her trabzanın tepesine birer sık iğne. Orta kısımları üçer tane bir, iki ve üç. Geri kalan trabzanların başına birer tane sık iğne yapıyoruz. Orta kısımdalara üçer tane bir, iki, üç, yani buraları köşe oluyor. Her trabzanın başına birer adet sık iğne, orta kısımlara üçer adet sık iğne, bir, iki ve üç. Her trabzanın başına birer adet sık iğne. Modelimiz bu kadar arkadaşlar. Bu son zaten sırası. Ee, kanalımı takip etmeyi unutmayın. Bana destek olursanız çok sevinirim. bir, iki, üç. Bu ara yerleri e, köşe noktaları olduğu için, altıgen olacağı için bu ara yerleri üçer adet dolduruyoruz. Bakın şu an altıgen oluyor. <coughs> Her trabzana birer sık iğne, köşelere, orta boşluklara birer, e, üçer sık iğne. Motifimiz sadece bu kadar.
iki, üç. Her trabzanın başına birer tane sık iğne. Şuraya da bir tane ve bu şekilde kapatıyoruz. Evet. Motifimiz tamam arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. iki, üç, dört, beş ve altı adet altıgen e, motifimiz tamamlanmış bulunmakta. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Kanalımı takip etmeyi, bana destek olmayı unutmayınız. Bunlardan bebek battaniyesi, hırkalar, kazaklar, e, koltuk, biliyorsunuz dizlikler falan bu aralar moda. E, öyle örtüler de yapılabilir. Evet, bu modelimiz de bitti. Kanalıma ta- takip etmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden herkese sevgiler, hoşça kalın.